Çok konuşulan altın fiyatları son iki yılın en düşük seviyesine geriledi. Cuma günü sert bir düşüş yaşayan altın yeni haftada da değer kaybetmeye devam ediyor. Altın böylece son otuz yılın en sert iki günlük kaybını yaşadı. Peki bu sert düşüşün nedeni ne? Düşüş kapalı çarşıyı nasıl etkiledi haberimizde.
Ekonomik gücü yüksek olan insanlar için hala güvenli liman. Bizim için değil ama.
iki bin on bir iki bin on iki yıllarında rekor üstüne rekor kıran ve yatırımcıların güvenli liman olarak sığındığı altın değer kaybediyor. Yıla bin altı yüz kırk dolardan başlayan altının onsu bin dört yüz doların altını görünce yatırımcısına yüzde on beş kaybettirdi. Ons fiyatı Eylül iki bin on birde bin dokuz yüz yirmi dolarla tarihi rekorunu kırmıştı. Kapalı çarşıda da yirmi dört ayar altının gramı seksen bir liraya geriledi. Çeyrek altın yüz otuz sekiz liraya, yarım altın iki yüz yetmiş altı liraya, Cumhuriyet altını ise beş yüz elli bir liraya düştü. Peki bu sert düşüşün nedeni ne?
Bugüne kadar hep yukarıya taşıyan unsurlar şu anda aynen devam ediyor. Yani parasal gevşeme, düşük faiz, işte parasal gevşemeye yeni katılan Japonya gibi ülkeler. Bütün bunlara rağmen altın bu sefer farklı bir tepki veriyor. Bugüne kadar kazandıklarını yavaş yavaş vermeye başladı. Bundaki ana sebep tamamen esasında piyasanın paraya doymuşluğundan kaynaklı.
Bu düşüşe sevinenler de var, üzülenler de.
Daha da düşsün istiyoruz çünkü oğlumuz nişanlı, düğün yapacağız. Bizim hoşumuza gidiyor.
İki ay önce kredi çekerekten yirmi beş bin liralık altın borcumu kapattım. Ee, şu an iki, üç bin lira kadar zararım var.
Evet.
Hem krediden faiz yedim. Yani hem şu an alsaydım o altını e, beş yüz kırk liradan falan alacaktım sanırım şu an. Ama ben altı yüz yirmi bir liradan aldım Cumhuriyet altını.
Aynı şekilde sona
Ben de aynı şekilde daha iki hafta önceden aldım.
yirmi beş bin liralık.
iki üç hafta oluyor. Borcumu kapattım. O zaman e, ata altın altı yüz yirmi sekizdi. Şimdi a, e, beş yüz elliye düşmüş. Ne kadar zararım var.
Maalesef biz <laughs> satarken düşüyor, alırken yükseliyor.
Altın son yirmi bir ayın en düşük seviyesinde. Eylül iki bin on birde yüz sekiz liraya kadar yükselen gram altın seksen bir liraya kadar geriledi. Şimdi akıllardaki en önemli soru, düğün mevsimine girerken altın düşüşünü sürdürecek mi?
Bu hızlı gerilemenin muhakkak bir tepki alımları da önümüzdeki seanslarda gelebilir. Tekrar altın bin dört yüz, bin dört yüz elli, bin beş yüz dolarlara kadar toparlanabilir ama ben e, bu toparlanmanın Mayıs ayında daha belirgin olacağını düşünüyorum.
Vatandaşsa altının tekrar yükseleceğini düşünüyor.
Bu düşüş ileride daha yükseleceğine işarettir.
Bunun tekrar yükseleceği kesin. Ama biz o yükseleceği zamana kadar altın olarak bütçe ayırmamız mümkün değil.
Her zaman çünkü yükselişe geçiyor. Sadece altında kullan kullan yine paran yerine geliyor. Başka bir şey de yok. Hiçbir şey de yok yani. O yüzden yükselir gene.
Evet, piyasada